Merhaba arkadaşlar, maalesef yine uzun bir ara verdim. Bugünkü videoda öğrenim sürecinin temel taşlarından birini teşkil eden materyaller konusuna değinmek istiyorum. Videoya kişisel bir hikaye ve deneyimi anlatarak başlamak istiyorum ilk önce. Rusça öğrenmeye başladığımda elimde yabancılar için hazırlanmış kitap ve materyallerim yoktu. Ama tabii ki Rusça konuşulan bir çevrede yaşadığımı da kabul etmeliyim. Fakat elimde düzgün adapte edilmiş materyaller olmadığı için öğrenme sürecini bir düzene oturtturmak ciddi zor oluyordu. Ben de bu durumu şu şekilde çözmeye karar verdim. İlk önce elimde var olan imkanlara odaklandım. O da bir kağıt, bir kalem ve sözlükten ibaretti. Belli bir seviyeye kendimi getirene kadar bu şekilde idare ettim. Daha sonra bazen tamamen kendi kafamdan Türkçe hikayeler yazıyor, bazen de yine o zamanlar aynı anda öğrendiğim Arapçadaki basit metin ve hikayeleri Rusça'ya çeviriyordum. Böylelikle kaynak yok diye şikayet etmek ve başkalarından bir şeyler beklemek yerine hem kendi öğrenme kaynaklarımı hem de bana ve başkalarına ileride rehberlik edecek olan dil öğrenme ve edinme metotlarımı oluşturmaya başlamış oldum. Bir diğer tecrübem ise Rusçadan önce sadece okuma, sözlük kullanma ve not tutma yolu ile ciddi derecede Osmanlıca öğrenmiş olmamdı. Bunları anlatmamdaki maksadım elinizde hiçbir öğrenci set, öğrenciler için hazırlanmış set ya da seviyeye göre adapte edilmiş ve uyarlanmış eğitim kitapları olmasa dahi bir dil öğrenebileceğinizi söylemek istiyorum. Bir şeyi öğrenmeye hevesliyseniz ve tüm samimiyeti, samimiyetinizle kendinize karşı da dürüstseniz yardım almadan dahi birçok şey yapabilirsiniz. Özellikle de dil alanında. Özellikle bugün dil öğrenmenin zorlukları adına hiçbir bahane kalmamıştır artık. Yine de ne tür materyaller kullanmamız gerektiğine dair soruların olması da gayet normaldir. Kaynak seçimi her şeyden önce insanların süreçten zevk alma ve çalışırken kendinizi ne kadar iyi hissettiğinize bağlı münferit bir konudur. Bu konudaki kişisel görüşüm biraz farklı. İnsanların çoğu öğrenirken eğlenmeyi ilk sıraya koyuyor. Ancak ben ise hayır. Bana göre öğrenme kalitesi yüksek, süreklilik arz eden ve dudak uçuklatan hızlı gelişim sonuç olarak daha büyük bir zevk ve heyecan oluşturmaktadır. Bu ilk başta bazı insanlar için belki belki biraz zor ve çok heyecan verici olmaya, olmayan bir yol olabilir. Ama benim gibi kendi başınıza ve özellikle de kendi ülkenizde yurt dışına gitmeden dil öğreniyorsanız genel itibariyle benim test ettiğim ve öğren, öğrencilerimde de şahit olduğum en etkili dil öğrenme, edinme metodu ve konuşmaya başlamanın yoludur. Bahsedeceğim husus.
Bunu yaparken beni motive eden ve motivasyonumu yüksek seviyede tutan husus ise hızlı ve gözle görülür sonuçlar sayesinde öğrenim ve çalışma sürecinden büyük zevk almamdır. Gün be gün kendi gelişimimi açıkça gözlemlemek, her pratik yaptığımda kendimi biraz daha rahat hissetmek ve karşı taraf için de anlaşılabilir olduğuma şahit olmak, temel olarak dil öğrenme materyallerime ve yöntemlerime sadık kalmamın en büyük sebepleridir. Ne tür kaynak kullanıyorum peki? Kişisel seçimim sadece otantik ve doğal kaynaklar kullanmaktır. Başka bir deyişle tuğlaya benzeyen test ve tipik gramer kitaplarını asla kullanmam. En azından orta seviyeyi geçene kadar. Şayet konuşmaya başlamak ve insanlarla iletişim kurmaktan zevk almak istiyorsanız, o zaman sadece doğal malzemeler kullanın ve insanları iletişim kurmaya teşvik etmek yerine dilin kurallarını analiz eden ve her türlü gramer ve ders kitabından uzak durun. En azından dediğim gibi orta seviyeye gelene kadar. Bunun sebebi dil bilgisi kurallarına olan saplantı sizin konuşmanızı engeller ve insanlarla etkili, etkileşime girmekten alıkoyar. Peki ne gibi otantik ve doğal, doğal malzemelerden bahsediyorum? Seviyeye göre adapte edilmiş hikaye kitapları. Tabii bu husus özellikle İngilizce öğrenenler için daha çok geçerli. Diğer dillerde biraz sıkıntı olabilir adapte edilmiş kitaplar açısından. Hikaye kitapları derken arkadaşlar çocuk hikayeleri değil, yetişkinler için gerçek olaylar baz alınarak düzenlenmiş olanları kastediyorum. Bunları yalnızca mevcut seviyenize bağlı olarak okuyun ve dinleyin. Ne zor ne de kolay olanını seçmeyin. Şimdilik görüşmek üzere.